Cam düşünün, binlerce yıldır hayatımızda. Işığı geçiriyor, sağlam ve kolay şekil alıyor. Bu özellikleriyle tarihte birçok değişimin öncüsü olmuş. İlk başlarda doğada volkanik camlar olarak karşımıza çıkmış. Sonra insanlar da camı şekillendirmeyi öğrenmiş. Mezopotamya'da bulunan cam boncuklar, insan yapımı camın ilk örneklerinden. Eski Mısır'da ise cam her yerde. Süs eşyalarından günlük eşyalara kadar. Hatta o kadar güzel renkli camlar yapmışlar ki, mezarlara zenginlik simgesi olarak koymuşlar. Roma İmparatorluğu zamanında ise cam üretimi iyice artmış. Artık evlere pencerelerden gün ışığı giriyor cam sayesinde. Orta Çağ'da ise Venedik, camın merkezi olmuş. O kadar ki, Venedikli ustaların yaptığı camlar kristal gibi parlarmış. Cam üfleme teknikleri geliştikçe daha ince ve zarif cam eşyalar yapılmış. Artık cam sadece günlük hayatta değil, sanatta ve mimaride de kullanılmaya başlanmış. Rönesans ve sonrasında ise camın kullanım alanı daha da artmış. Bilimsel keşiflerle birlikte teleskoplar, mikroskoplar, hepsi cam sayesinde. Günümüzde ise cam hayatımızın her yerinde. Aslında cam, düşündüğümüzden çok daha basit malzemelerden oluşuyor. Kum, soda ve kireç. Camın temeli bunlar. Kum, camın ana maddesi ve içinde silikon dioksit var. Soda, camın daha kolay erimesini sağlıyor ve sodyum karbonat olarak da biliniyor. Kireç ise cama dayanıklılık veriyor, yani kalsiyum karbonat. Bu üç malzemeyi belirli oranlarda karıştırdığımızda cam ham maddesi elde ediyoruz. Sonra istediğimiz renge ve özelliğe göre başka malzemeler de ekliyoruz. Mesela mavi renk için kobalt oksit, yeşil renk için demir oksit kullanıyoruz. Bu cam ham maddesini çok sıcak fırınlarda da eritip sıvı hale getiriyoruz. İşte bu sıvı camı istediğimiz kalıplara dökerek veya üfleyerek şekillendiriyoruz. Şişelerden pencerelere kadar birçok şey bu şekilde yapılıyor. Cam yapmak büyük bir dikkat, beceri ve sabır isteyen bir sanat. Cam ham maddesini 1500 santigrat dereceye kadar ısıtıyoruz. Kum, soda ve kireç eriyip homojen bir sıvı haline geliyor. Ustalarımız pipolarla erimiş camdan bir miktar alıyorlar. Piponun ucundaki camı döndürerek ve üfleyerek şekillendiriyorlar. Şişirme tekniği en eski ve en çok kullanılan yöntemlerden biri. Şekil verildikten sonra cam eşyayı tavlama fırınına koyuyoruz. Tavlama işlemi camı daha dayanıklı hale getiriyor.
Her yerde cam, günlük yaşamda camın yeri. Cam o kadar hayatımızın içinde ki bazen farkına bile varmıyoruz. Sabah uyandığımızda pencereden giren güneş ışığı, kahvaltımızı içtiğimiz bardak, okuduğumuz kitabın camları, hepsi camdan yapılmış. Evlerimizde, arabalarımızda, iş yerlerimizde, kısacası hayatımızın her alanında cama rastlıyoruz. Pencereler, evlerimizi dış dünyadan ayırırken bir yandan da gün ışığının içeri girmesini sağlıyor. Arabalarımızın camları olmasaydı güvenli bir şekilde araç kullanamazdık. Cam sadece günlük hayatımızda değil, tıp, bilim ve teknolojide de çok önemli bir rol oynuyor. Mikropları ve uzayı keşfetmemizi sağlayan mikroskoplar ve teleskoplar cam merceklerden oluşuyor. Laboratuvarlarda kullanılan deney tüpleri, beherler ve diğer cam malzemeler bilimsel araştırmaların olmazsa olmazları arasında. Geleceğe bakış, camın yeni yüzleri. Cam, binlerce yıldır insanlığın vazgeçilmez malzemelerinden biri ve bu hiç değişmeyecek gibi görünüyor. Günümüzde gelişen teknolojiyle birlikte camın kullanım alanları daha da genişliyor. Akıllı telefonlarımızın dokunmatik ekranlarından güneş panellerine kadar birçok yeni üründe cam kullanılıyor. Nanoteknoloji alanındaki gelişmeler sayesinde artık daha dayanıklı, daha hafif ve daha kullanışlı camlar üretebiliyoruz. Kendi kendini temizleyen camlar, güneş enerjisi üreten camlar ve ısı yalıtım özelliği olan camlar. Gelecekte hayatımızda çok daha fazla cam göreceğiz gibi görünüyor. Geçmişte olduğu gibi gelecekte de cam, insanlığın yaratıcılığını ve teknolojik ilerlemesini yansıtan bir malzeme olmaya devam edecek.